Arkadaşlar, yeni bir seriye başlıyorum. Bu seride evrim hakkındaki yanlış bilinen bilgileri ele alacağız. Eğer bu serinin devamı gelsin diyorsanız videoyu beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın. Ha bir de sizin de sorularınız varsa yorumlara yazın. Bugünkü vlogumuzda şu konuyu konuşacağız. Evrim sadece bir teori mi? Şimdi halk arasında teori kelimesi genelde kanıtlanmamış fikir anlamında kullanılıyor.
Ama bilimde teori demek yüzlerce hatta binlerce deney ve gözlemle desteklenmiş sağlam bir açıklama demektir.
Mesela yerçekimi teorisi var. Kimse kalkıp da yerçekimi kanıtlanmamış demiyor da.
Ama iş evrime gelince nedense teori kelimesi yanlış anlaşılıyor. Evrim aslında hem kanun hem de teori düzeyinde destekleniyor. Canlıların değiştiğini gözlemliyoruz, bu işin kanun kısmı. Bunun nasıl işlediğini açıklayan modele de evrim teorisi diyoruz. Kısacası, evrim sadece teori demek, yerçekimi sadece teori demek kadar saçma bir iddia. Serimizin diğer bölümlerinde evrimle ilgili başka yanlışları da tek tek ele alacağız, takipte kalın.